Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bu programda bir önceki videoda ifade ettiğim ekonomik yardım paketi, hani hükümetin şu 65 yaş üstüne bedava kolonya, bu arada o kolonyalar da dağıtılmadı hala. En somut madde oydu. Onda bile hala kan hızıyla ilerliyor paket. Yine belli konularda 100 milyar rakamı konuşulsa da gerçekte bunun altının dolu olmadığı ortaya çıkmıştı. Yani 65 yaş üzerine bedava kolonya ve 500 bin liralık konutun peşinatının %10'a indirilmesi, %20'den gibi gerçekten bugünkü mevcut bu dünyayı kasıp kavuran işte ölü sayısının artık 50 binlere doğru gittiği, vaka sayısının milyona yaklaştığı ve nerede duracağı belli olmayan hem salgın boyutuyla hem de ekonomik boyutuyla gelmiş geçmiş özellikle 21. yüzyıla tamamen damgasını vuran bu salgın karşısında bir anlamda halkla alay edercesine açıklanan bu paket yaraya şifa olmadı. Milyonlarca kişi şu anda önünü göremiyor, işsiz, ne yapacağını bilmiyor. İşte bu programda bir önceki Malik Yılmaz, tır şoförü Malik Yılmaz'la bitirdiğim videoda da ifade ettiğim gibi daha somut neler yapılabilir madde madde onları ifade etmeye çalışacağım. Şimdi birinci önceliğimiz, hükümet birinci önceliği istihdamdaki kaybı, işletmelerdeki iflası, tarımdaki üretimi, üretimde bir ani duruşu durdurmak zorunda. Yani bunlara bir yandan çare bulmalı, ekonominin daha fazla zarar görmemesi adına acilen paketi revize etmeli. Evet, açıkladınız, tamam, eksiği gediği var. Hepimiz bu ülkenin ayakta kalması, bu krizi atlatması için herkese görev düşüyor. Biz de bu programda buna dair somut maddeleri sıralayacağız. Maddeleri sırayla okuyacağım ki onlar üzerinde kayıtlara geçsin, herhangi bir eksiklik olmasın, tek tek hazırladım. 1. Helikopter para denilen para dağıtma, nakit para dağıtma formülünü bir an önce uygulayın. Ne gibi? Amerika'da yetişkinlere Biner dolarlık çek, çocuklara 500'er dolarlık çek, bekar yıllık geliri 78 bin doların altında olan, 80 bin doların altında olana 2400 dolarlık çek. Bunu vereceksiniz ve halk bununla ilgili bu parayla acil ihtiyaçlarını, gıda ve diğer ihtiyaçlarını karşılayacak ve piyasada en azından çarklar tamamen durmayacak. 2. Hanelere nakit desteği olarak açıklanan 2 milyar liralık, 2 milyar 100 milyon liralık paket kesinlikle yeterli değil. Bu paketin 10 milyon işsiz kalan bu dönemde 10 milyon işsiz kalan, fiilen işsiz kalan işsizlerle beraber 10 milyonu geçen bir nüfusa biner liradan 10 milyar hatta mümkünse 20 milyar liralık bir nakit dağıtımı şeklinde o helikopter paranın birinci maddenin açılımı bu. Hanelere nakit desteği için ayrılan 2 milyar TL yerine belli bir gelir testiyle yaklaşık 10 milyon çalışana 10 milyar lirayla 20 milyar lira arasında değişen bir para dağıtın. Hiç çalışanı olmayan ve yoksulluk yardımlarıyla geçinenlerin yardımlarını hiçbir şekilde aksatmayın. Onlar yaşlılık aylığı, engelli bakım aylığı vesaire bütün bunlar aynen devam edin. 4. Devlet son çare işvereni rolünü üstlensin. Bu ne demek? Tıpkı merkez bankalarının son çare alıcı misyonunu üstlenip Amerikan Merkez Bankası'nın piyasadan 4 trilyon dolarlık tahvil almaya başlaması, Avrupa Merkez Bankası'nın aynı şekilde piyasaya müdahale edip tahvil alması, faizleri sıfıra indirerek piyasanın, bankaların likidite ihtiyacını karşılaması örneğinde olduğu gibi burada da son çare işvereni, patron rolünü üstlensin devlet. Lokanta, kafe işletmeciliği, konaklama, toptan ve perakende satış sektörlerinin iş gücü maliyetleri bir süreliğine devlet tarafından karşılansın. Çünkü bunlar en fazla Türkiye'de istihdamın olduğu %54-55'i Türkiye'deki istihdamın %55'i bu sektörlerde, hizmet sektörlerinde ve buralarda işler tamamen durma noktasına geldi. Eğer burada bu çalışanlara dönük, işletmelere dönük doğrudan bir destek sağlanmazsa bu kriz daha da derinleşecek. Bunu yaparken de kayıt dışı işçi çalıştıran işletmelere bu çalışanları sigortalı yapmak şartıyla aynı teşviklerden onların da yararlanması sağlanabilir. Hiç olmazsa bu vesileyle kayıt dışılık azaltılmış olur. Yeri gelmişken söyleyeyim, Türkiye'de 10 milyon kişi tarım, sanayi ve hizmetlerde olmak üzere 10 milyon kişi kayıt dışı çalışıyor. Yani nüfusu biraz şöyle bölelim. 28,5 milyon kayıtlı istihdamda, 4 milyon 200 bin kamuda, 28,5 milyon özel sektörde, 4,5 milyon civarında resmi işsizimiz var, 10 milyon da kayıt dışı çalışanımız var. Yani gerisi de zaten iş gücü çağında olmayan çocuklar ve yaşlılardan oluşuyor, emeklilerden oluşuyor. Şimdi 6. madde toplum yararına çalışma programları. Bu İşkur'la kamu kurumlarının, belediyelerin işbirliği yürütülen şeyler, programlar bunlar. İşsizlik fonundan bu paralar temin ediliyor. Burada da işini, gelirini kaybedenleri de içine alacak bir düzenlemeye gidin. Yani bunu sadece bundan önceki gibi otomatik devam eden sisteme, otomatik pilota bağlamış olarak devam ettirmeyin. Bu toplum yararına programlarını, yararına çalışma programlarını revize edin. İşini kaybedenler için konut kiralarını tamamen veya kısmen 2 ya da 3 ay dondurun. Mesela Yunanistan %60'ını bu kiraların 3 aylığına dondurdu. Singapur'da var, İngiltere'de var, Almanya'da farklı örnekler var. Almanya'da mesela Eylül sonuna kadar kiralarını ödemeyen kiracıları evden atma hakkını ev sahiplerinin elinden kanunla aldılar. Kanuna ek bir geçici bir madde eklediler. Almanya'da 2 ay mazeretsiz kirasını ödemeyene ev sahibinin Kündigung dedikleri evden çıkarma hakkı var. Bu hak Eylül sonuna kadar ev sahiplerinden alındı. Mesela Türkiye'de de bununla ilgili bir düzenleme yapılmalı. Çünkü kiralar bizim hane halkının bütçesinin içerisinde %20 ile 30 arasında değişen bir paya sahip. Kira ve gıda gelirinin harcamalarının yarısını teşkil ediyor. Dolayısıyla burada bir iyileştirme yapılmalı. Bunu teşvik etmek için de bu indirilen, dondurulan tutarların ev sahiplerinin emlak, yıllık emlak, kira geliri ve benzeri vergilerinden mahsup edilebilir. Yani devlet diyecek ki sen bunu oradan almayacaksın. Ben o kadar oranı senin verginden düşeceğim. Yine dolaylı bir destek. SGK primlerini en az 6 ay erteleyin. Hatta bir aylık tamamen sıfırlayın. Serbest meslek erbabını da burada unutmayın. Bunlara dönük bir bunların gelir kaybını telafi edecek adımlar atın. Bununla ilgili Almanya'da 10 milyar euroluk bir paket açıkladı federal hükümet. Onun dışında eyaletlerin de açıkladığı paketler var. Dünyada açıklanan Almanya ve Amerika örneğinden hareketle daha önceki bir videomda anlattığım, detaylarını verdiğim o yardımın Türkiye'de de gündeme gelmesi lazım. Bu serbest meslek erbabının, çünkü bunlar kendi işlerini yapıyorlar. Bir yerden kısa dönem çalışma ödeneği vesaire almaları mümkün değil. Bununla ilgili de bir düzenleme yapılmalı.
Mesela Almanya dedi ki serbest meslek sahiplerinden bir önceki beyan döneminde beyan ettiği kazancı kadar onu esas alarak o kadarlık kazanç garantisi verecek. Yani ben geçen sene 10 bin liralık, 50 bin liralık, 20 bin liralık net kar elde ettiysem o karını muhafaza edecek bir gelir garantisi vermesi lazım. Elektrik, su, doğalgaz ve telefon faturalarının gecikme faizi olmaksızın en az 3 ay erteleyin. Kredi borçlarına gecikme faizi olmaksızın en az 3 ay erteleyin. Almanya'da 6 aya kadar bu hak tanındı. Şimdi Türkiye'de 3 ay Haziran sonuna kadar dediğiniz kamu bankaları üzerinden özel bankalar da buna reklam olarak katıldılar ama gerçekte aylık %1,5'tan fazla faizle siz bunu uygulanamaz hale getirdiniz. Yani insanlar buradan faydalanması mümkün değil. Tabii bir de Türkiye'de 3 milyon 800 bin devletin açıkladığı rakamlara göre Suriyeli var. Peki bu Suriyelilerin sonuçta bunların çoğu da sigortasız kayıt dışı çalışanların içerisinde. Suriyeli oldukları için bu insanları bu krizin içerisinde ekonomik darboğazda bırakamazsınız. Burada yapılması gereken bir şey var. Devletin imkanları sınırlı. Elinizde bu kadar göçmen varsa Avrupa Birliği'ne, Birleşmiş Milletler'e bununla ilgili müracaatta bulunun ve ilave bu koronavirüs salgınından dolayı ilave bir talepte bulunun ve bu kaynakları sadece ve sadece Suriyelilere onların ekonomik kayıplarını telafi etmek için aktarın. Peki bunlar nasıl olacak? Hepsi para gerektiren. Siz 47 milyar liralık kefen parasını yediniz, temettüyle yediniz. Devletin elinde Türk Telekom'dan, Tüpraş'a, Petkim'den enerji şeye kadar, fabrikalara kadar, Erdemir'den İskenderun Demirçelik'e kadar hepsini özelleştirdiniz. 85 milyar dolarlık özelleştirme yaptınız. Hatta TMSF üzerinden uzanın Çukurova'nın ve diğer iş adamlarının mal varlıklarını koyarsak 150 milyar dolarlık ayrı bir parayı da yediniz, bitirdiniz. Peki o zaman şimdi kaynak yok. Merkez Bankası'ndaki rezerv zaten 2 aylık ithalatı karşılamıyor. Ne olacak? İşte burada 2-3 programdır İktisatçı Mahfi Eğilmez, eski hazine müsteşar yardımcılarından Mahfi Eğilmez de en son geçen gün öyle bir teklifte bulundu ama hatırlayacaksınız. Kaç program evvel burada ben ya IMF'den para isteyin ya da Merkez Bankası banknot matbaasına para basma talimatı verin demiştim. Bu düşüncemin, bu teklifimin makes bulması, Mahfi Eğilmez gibi bir iktisatçının bunu gündeme getirmesinden ben şahsen umutlandım. Çünkü bu işin ne kadar ciddiye alındığını, aklın yolu bir. Herkes para basıyor, helikopter para dağıtın diyoruz, insanlara şunu verin, bunları eteleyin. Bunların hepsi vergi kaybı demek, gelirin artması demek, giderin artması, gelirin azalması demek bütçede. Ama Böyle dönemlerde kullanacaksınız. Siz başka zaman kullandığınız Merkez Bankası'nı bugün niye hükümet kullanmaktan uzak duruyor, imtina ediyor? Bunu da anlamak mümkün değil. Şöyle bir şey mi isteniyor? Bu kriz iyice derinleşsin. Bir sürü şirketlerin, büyük şirketler zora girsin. İşte Onur Air gibi, işte hava yolundan otel zincirleri, hastaneler ve bunlar zayıflasın. Biz de bunu elimizdeki kenarda tuttuğumuz kaynaklarla yandaş iş adamlarına bunları ucuza satın alırız, devrederiz. Bunun planı yapılıyorsa çok yazık olur. Tez vakitte, vakit daha fazla geç olmadan bir an evvel IMF'ye başvurun. 1 trilyon dolarlık bir kaynak hazırladı IMF. Bu kaynaktan ne kadar alabilirsek bu krizin tahribatını o kadar azaltır, absorbe etmemize imkan sağlar. Varın banknot matbaasında da para basın. Bunu daha önce ifade ettiğim gibi tekrar altını çiziyorum. Merkez Bankası ne kadar basacağını açıklayacak ve bu paranın bankalar üzerinden bu bahsettiğimiz işte 10, 13, 14 maddede özetlemeye çalıştığım ekonomik istikrar paketi, yardım paketi çerçevesinde tıpkı Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüsle ilgili eksikler olmakla beraber daha şeffaf olmaya doğru giden günlük tablosu gibi Merkez Bankası'nın sitesine koyalım. Herkes oradan bu para ne kadar basıldı, nerelere ne şekilde harcanıyor, an be an, gün gün, saat saat, kalem kalem görebilsin ve bu şeffaflığın içerisinde bu krizi atlatabilelim. Yoksa bu mevcut aymazlıkla ve sadece yandaşları himaye eden sarayda kalıp salgından uzak durma temayülüyle bu salgını Amerika'nın, Çin'in, Almanya'nın bile baş etmekte zorlandığı, muslukları sonuna kadar açtığı bir ortamda bu aymazlıkla, bu vurdum duymazlıkla bu krizi aşmamız mümkün değil. Bir an evvel bu paket, bu tarz somut madde madde bu yardım paketi üzerine çalışılsın ve bu açıklansın. Bununla ilgili kanun değişikliği ise kanun değişikliği meclisten gece yarısında istediğiniz kanunları geçiriyorsunuz. Hoşunuza gitmeyen Kanal İstanbul'u geciktirdiği için kendi bakanınızı gece yarısı görevden alıp yerine yardımcısını, bir başka Trabzonluyu tayin edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu yardım paketinin gecikme lüksü yok. Bu paket üzerinde bir an önce çalışılmalı ve işletmeler, serbest meslek erbabı, tüccar, esnaf, çiftçi, emekli, asgari ücret herkes rahatlatılmalı. Özü şu, bu tarihin gelmiş gelmiş en büyük krizi ve burada olağanüstü ve akıl ezber bozucu adımlar atmak lazım. Klasik metotlarla alışılmış o aheste bürokratik işlemlerle bu krizin üstesinden gelinemez. Programın sonunda hepinizden hem bugüne kadar verdiğiniz destek için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim ziline basmanızı, açık tutmanızı ki yeni programlarımız geldikçe haberiniz olabilsin ve eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza Sosyal medya gruplarında, WhatsApp gruplarında, Telegram'da tavsiye etmenizi kanalımızı sizden ben rica ediyorum. 500'lere doğru gidiyoruz. Herkes bugün bir arkadaşını ikna etse biz bir anda 1000'i geçeceğiz. Canlı yayın vesaire programın çıtasını daha da yükselteceğiz. Eksiklerimizi tamamlayarak sizden gelen eleştiri ve tavsiyeler doğrultusunda yola devam ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.